Herkese selamlar. Gezegen VPN YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda VPN piyasasının en popüler VPN'lerinden biri olan ve bizim de çoğu incelememizde yer edinen bir VPN ile ilgili bir soruyu cevaplandıracağız. ExpressVPN güvenli mi? Öncelikle sorumuzu cevaplamak için bu VPN'i bazı konularda detaylıca bir test etmemiz lazım ki sadece yoruma dayanan bir testten ziyade detaylı ve dürüstçe bir inceleme olsun. Test edeceğimiz konulardan başlıcaları güvenlik özellikleri, gizlilik politikası, kararlılık ve bu VPN'i kullanırken karşılaşabileceğiniz ya da karşılaşmayacağınız bazı sorunlar. O halde ExpressVPN güvenli mi videomuza güvenlik özellikleriyle başlayalım. ExpressVPN bir VPN'in sahip olabileceği en yüksek şifreleme düzeyi olan 256 bit AES şifrelemeye, yani askeri düzeyde şifrelemeye sahip. Ayrıca DNS ve IP sızıntı korumasına da sahip ve ExpressVPN'in Network Lock olarak isimlendirdiği otomatik bağlantı kesici özelliğiyle beraber geliyor. Bu özellik sayesinde olur da VPN ile olan bağlantınız kesilirse herhangi bir IP veya DNS sızıntısına sebep olmaması için, yani kimliğinizin açığa çıkmaması için internet bağlantınızı otomatik olarak kesiyor. Yani olmazsa olmaz özelliklerden biri. ExpressVPN'in sahip olduğu bağlantı protokollerini de göz önünde bulundurunca ExpressVPN güvenli mi sorumuzun cevabının şimdiden evet olduğunu aslında görebiliyoruz. ExpressVPN, OpenVPN, IKV2, IPsec ve WireGuard tabanlı bir protokol olan Lightway protokolleri arasından seçim yapmamıza izin veriyor. Lightway protokolü gerçekten çok önemli çünkü WireGuard'ın sahip olduğu bütün eksiklikleri kapatıp IKV2 ya da IPsec gibi protokollere kıyasla çok daha iyi bir performans sunuyor. Bir VPN güvenli mi değil mi diye sorulduğunda hız ve güvenlik dengesini kurabilmesi en önemli faktörlerden biri ve OpenVPN protokolü ile beraber bu dengenin çok iyi bir şekilde kurulduğunu da görebiliyoruz. İnternette rahatça gezinmek ya da takılmadan dizi film izleyebilmek için gerçekten mükemmel bir kararlılık sunuyor. Ayrıca ExpressVPN Çin'de bile çalışıyor. Yani bizi ilgilendirir ya da ilgilendirmez ama bir VPN'in yasaklı sitelere giriş konusundaki becerisini test etme açısından Çin'de çalışıp çalışamadığı gerçekten önemli bir test ölçütü. ExpressVPN Çin'deki büyük güvenlik duvarını bile başarılı bir şekilde aşabiliyor ve ülkemiz gibi katı sansüre sahip ülkelerde bile yasaklı sitelere giriş yapılmasına izin veriyor. ExpressVPN ile ilgili en sevdiğimiz şeylerden biri de Trusted Server isimli teknolojiyi kullanmaları. Bu da şu anlama geliyor. ExpressVPN sunucularını çalıştırmak için diğer çoğu VPN'in aksine hard disk değil RAM'leri, yani kısa süreli hafızaları kullanıyor. RAM veriyi saklamak için güç kaynağına ihtiyaç duyduğu için sunucular her açılıp kapatıldığında içindeki bütün veri de silinmiş oluyor. Ki ExpressVPN bu konuda gerçekten çok iddialı. Eğer ki Trusted Server'da herhangi bir hata bulabilirseniz 100.000 dolar da ödül veriyor.
ExpressVPN güvenli mi sorusuna cevap verebilmek için şimdi de gizlilik politikalarını bir inceleyelim. Görebileceğiniz gibi ExpressVPN tarama geçmişi, IP adresleri, DNS sorguları, trafiğin varış noktaları gibi sizinle ilişkilendirilebilecek herhangi bir bilgiyi görmüyor ve kaydetmiyor. Topladığı bilgilerse sadece bağlantı kurulan tarihler, VPN sunucu konum seçimi, günlük kullanılan veri miktarı ve başarılı oturum açma aktiviteleri diyebiliriz. Bu arada bu veriler ExpressVPN ya da herhangi başka birinin elinde olsa bile herhangi bir aktiviteyi sizinle eşleştiremez. Sadece şirketin kullanıcı deneyimini geliştirmek için topladığı bazı bilgiler. Son olarak ExpressVPN offshore bir konum olan British Virgin Adaları merkezli, yani herhangi bir yargı mekanizmasının altında değil. Bu sayede katı kayıt tutmama politikalarına da zemin hazırlayabilecek bir ortam sağlanmış oluyor. Hatta bu konuyla ilgili şöyle güzel bir örnek de verebiliriz. 2017'de Ankara'da bir Rus milletvekiline bir polis tarafından suikast düzenlenmişti. Belki hatırlarsınız. Bu polisin mesajlaşmalar ve mailleşmeler için ExpressVPN kullandığı ortaya çıkmıştı. Ama olay sonrasında Türkiye ne yaptıysa yaptı ama bu gerekli bilgilerin hiçbirini ExpressVPN'den alamadı. Çünkü üzerlerinde herhangi bir yargı mekanizması yok. Sonuç olarak ExpressVPN kullanmak güvenli mi sorusunun cevabı sonuna kadar evet. Onlarca güvenlik özelliği, PricewaterhouseCoopers tarafından onaylanan kayıt tutmama politikaları, sahip olduğu milyonlarca memnun kullanıcı ve devletlere karşı bile boyun eğmemesine dayanarak söyleyebileceğimiz şey şudur. Evet, bu VPN gerçekten de şu anda kullanabileceğiniz en iyi VPN ve en güvenli VPN uygulaması. Ve dolayısıyla ücretsiz bir VPN de değil. Ki ücretsiz bir VPN'den zaten böyle özelliklerin hiçbirini bekleyemeyiz. Ama şöyle bir güzellik yapmışlar. 2 yıllık üyelik planı için %49 indirim ve 3 ayda ücretsiz kullanım hediyesi sunmuşlar. Ayrıca 30 günlük para iade garantileri de var ve gerçekten işe yarıyor. Biz hatta videolarımızın birinde bir sipariş verip 2-3 hafta kullanıp herhangi bir sebep sunmadan canlı yardımdan iade talebinde bulunmuştuk. Ve ekran görüntülerinden de görebileceğiniz gibi paramızdan bir kuruş bile eksik olmadan kartımıza geri yatırmışlardı. Bahsettiğimiz indirim teklifinden, 3 ay ücretsiz kullanım hediyesinden ve 30 günlük para iade garantisinden faydalanmak isterseniz aşağıda açıklama kısmında paylaştığımız özel indirim linkini kullanabilirsiniz. O halde bugünün videosu da bu kadardı. Umarız ki işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hiçbir yere ayrılmayın. Çünkü bunun gibi VPN temalı birbirinden faydalı videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın ve tabii ki güvenli kalın.